Merhaba arkadaşlar. Yağmurlu bir İngiltere gününden herkeslere selamlar olsun. Bugün pazar. Pazar olduğu için İngiltere'de hayat saat dörtte bitiyor. Mesela marketler, alışveriş merkezleri saat dörtte e, kapanır. Yani acıktınız, karnınız acıktı, bir şeyler yemek istiyorsunuz. Tek çareniz burada olan McDonald's veya K F C'ye gitmek. Ben de e, McDonald's yemekten gerçekten çok sıkıldım. E, birlikte bir K F C'ye gidelim. K F C'den bir menü alalım. Bugünü de böyle kurtaralım. Böyle bir değişik video olsun. O zaman devam edelim. Rotamız K F C. Evet, yani çok sıkıntılı bir durum. Yani böyle bir ülkede hani belli bir saatlere kadar yemeği falan buluyorsunuz. Onun haricinde yemek falan bulma <laughs> şansınız yok. İşte gece acıkırsanız yirmi dört saat açık sadece bir Tesco var. O da hafta içi. Hafta sonları daha erken kapanıyorlar. Enteresan yani bir durum. İşte zaten böyle bir e, havanın kapalı oluşu karamsarlık veriyor insana ama bir tek yani McDonald's, K F C, bu tarz burger yapan yerler, işte Burger King, onlar falan açık oluyor hafta sonları. Onlar da on bire kadar açık. Biz, ben de şansımı bugün her zaman McDonald's yiyordum. Bugün şansımı e, K F C'den yana kullanacağım. Gidip bir K F C menü alacağım. Böyle bir durum var yani dostlar. Ve hem e, K F C'nin fiyatlarını da görmüş olursunuz. Burada yemek fiyatları olarak McDonald's zaten çekmiştim birkaç kere, görmüşsünüzdür. Bugün bir de K F C'yi görün. İçerisi çok kalabalıksa zaten insanlar yemek yiyor olacak. Böyle kalkıp da işlerine sokarak video çekmek istemiyorum. Görelim bakalım neyle karşılaşacağız. Nasıl bir fiyat var. Yaşayacağız ve göreceğiz.
Red light camera ahead.
Bu ülkenin yeşil olmasının sebebi sanırım bu yağmurlar. Beni de karamsarlığa sürükleyen galiba bu yağmurlar. Ama güzel. Doğası gereği bu olması gerekiyor. Pek sevmiyorum da K F C'yi ama alternatif, yapacak bir şey yok. Çok garip yani, hala anlamış değilim. Böyle bir ülkenin yani belli bir saatten sonra ölüyor olması çok garip yani. Cidden çok enteresan. Biraz dolaşarak gidelim de hem sohbet olsun. Hemen direkt gidip yemeğe abanmayalım yani.
Burası merkeze giden bir yol. Şu karşı yola e, geçip o köprünün altından sadece otobüsler geçebiliyor. Yani hiçbir şekilde küçük arabalar o köprünün altına giremiyorlar. Böyle bir durum var. Çok garip. Ama gerçek. Az önce ters yöne giriyordum neredeyse. Alışmışız yollara. Arkadaş öyle bir yer yapmışlar ki bu yemek şeyi K F C de yani giderken açlıktan ölürsün ya. Çok garip yani. Bir de her yerde hız kameraları, bilmem neler. Parayı İngiltere buradan kazanıyor arkadaşlar. Trafik cezalarından. Her şey her şey ceza, her şey ceza.
Watch out, construction on road ahead.
Otoboka ceza kesiyorlar. Çok garip yani. Park ceza. Durmadan her yerde ışık kameraları var. Onlar ceza. Mesela bakın bu e, yolun iki tarafındaki yerler bisiklet yolları. Oralara hiçbir şekilde bizim araba park edemez, araba giremez gibi böyle kural olsun olmasın kimse oraya çıkıp da arabasını bırakamaz.
Yol çalışması var şu an. Bisiklet yollarında galiba iyileştirme yapıyorlar. Kazımışlar bayağı. Neyse ki az kaldı. Biraz sonra K F C'ye girmiş olacağım. Neyse, bugün de böyle yağmurlu bir günde, yani İzmir <laughs> ve Türkiye yanarken sıcaktan, böyle bir yağmurlu günde sizlerle bir araba e, turu yapmış oluruz yine. Evet. K F C'ye de geldik. Sizin yapacağınız mağazayı ben ne diyeyim ya. Hemen şuraya yanaşalım bir boşluk bulmuşken. Sıfır bir yer buldum kendime. Deliverici ablaya bak ya. Ablacığım sen miydin o deliverilerin? Ne kadar dombik bir abla. Evet. Yağmur, çamur. Geldik yemek yemeye.
Ten sixty. Ten sixty.
Şimdi siparişimi verdim. Sıramı da aldım. Şimdi yemeğimin çıkmasını bekleyeceğim. Çok hızlı yemeğim var. İşte order'ım çıkıyor benim. Numaram bu. Birazdan yemeğim çıkacak diye tahmin ediyorum. Evet. Yemeğimi de aldım. Şimdi arabaya doğru. Hava muhteşem. Muhteşem bir hava ve ben. Hadi bakalım. Geri dönüyoruz. Şimdi gidelim. Yemeğimizi yiyelim. Şimdi aldığım pakette ne var? Onu gidince evde bakarız. Bunu böyle koyuyorum. Emniyet kemerimi takıyorum. Ve yola çıkmaya hazırım.
Dönerci varmış burada. O da daha açık değil, kapalı. Daha doğrusu burada hiçbir şey açık olmuyor ki zamanında. Nereye soktun sen beni lanet olası? Eksik neler, fazla neler, onları bir görüyoruz işte böyle bu şekilde arkadaşlar. Yani her ülkenin kendine göre bir negatif bir yönü var. Yolu ne kadar kısaltırsam o kadar kârdır diye farklı yerlere yapıştırıyorum artık. Birazcık da ballıyız galiba, hemen yandı ışık. Görüyorsunuz hava bugün ve her zaman böyle. Yani çok nadiren bir güneş görüyoruz. O da dediğim gibi nadiren olan bir hareket. Yine de her şeye rağmen insanlar burada alışmış. Her şeye değiyor yani. Yani burada her şey gerçekten durmadan her şey her şey diyorum ama ya mantıksız olan tek şey ya pazar günü ya saat dörtte büyük süpermarketler bile kapatıyor. Tamam hani şey diyebilirsiniz işte insanlara saygı, çalışanları da düşünüyorlar falan filan da diyebilirsiniz. Öyle bir şey de denebilir ama abi pazar bugün ya. Marketler dörtte kapatıyor ya. İnsaf. Dörtte kapanmak nedir?
Red light camera ahead.
Bir de araba alırsam taksiciler gibi sarı alacağım. Ya insanın gözü açılsın yani. Hani böyle hep bir karamsar bir renk. Neyse bugün de birlikte yağmurlu bile olsa bir araç <laughs> araç sürüşü yapmış olduk. Bu da bir güzel oldu yani. Bence zevkli oldu.
Hava soğuk değil dostlar. Sadece yağmur ve karamsarlık var. Başka hiçbir anormallik yok yani. Şu yağmur olmasa yani burası bilmiyorum çok daha farklı bir yer olabilir. Pazar olmasına rağmen çok sakin. Normal şartlarda biraz daha hareketli oluyor yani trafik. Bugün biraz daha sakin. Çok garip. Havanın da etkisi olabilir. İnsanlar yağmurda da çıkmamış, çıkmak istemiyor olabilirler. Benim gibi yağmuru sevmeyen insanlar burada da olabilir. Mecbur kalmadıkça dışarı çıkmıyorlar demek ki. Ben de bugün mesela mecbur kalmasam, karnım aç olmasa hayatta dışarı çıkmazdım yani. Şöyle bir şey daha söyleyeyim size. Yani İngiltere hakkında biraz daha böyle ufak şeyler söyleyeyim. Burada mesela beyaz arabalar diğer arabalardan daha pahalı. Açık renk oluşundan dolayı. Yani başka bir renk, kırmızı mırmızı falan filan değil yani. Burada e, beyaz araba çok pahalı. Bilmiyorum yani. Her yer siyah, karamsar olduğu için mi bilmiyorum, anlamadım gitti. Beyaz normalde soğuk yerlerde beyaz ucuz olur, burada pahalı. Terslik var yani. Yakıt da almam lazım ama onu da başka bir gün birlikte gider yakıtımızı alırız. Hem e, ne kadar yakıt aldığımı da görmüş olursunuz. Kaç paraya aldığımı da.
Mesela burada e, şu yollarda mesela sağ taraftaki yer otobüs yoludur. Oraya asla araçla giremezsiniz. Onun saatleri vardır. O saatlerin dışında o yola girdiğiniz zaman ceza yemeye mahkumsunuz. Hiç affetmez, geçirirler yani. Otobüs yollarına girmiyoruz. Sadece otobüsler, motorlar ve bisikletler, taksiler ve bisikletler girebiliyor arkadaşlar. Ee, otobüs yollarına. Ortak kullanımı sadece bisiklet e, ve lisanslı taksiler, bir de e, otobüs. üç üç araçtan hariç kimse o yolu kullanamıyor. Hafta sonları daha temkinli olmanız gerekiyor trafikte. Çünkü e, kafası güzel araba kullanan çok insan var. Bu yüzden daha böyle dikkatli olursak sağlığımız için iyidir. Neyse diyelim ve bugün de bu kadar yeter. Faturasını ben size, yani aldığım şeyin fişini en son eklerim videonun sonuna. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.